Herkese iyi akşamlar. Şimdi E-Devlet sitesinden 5 adet cerrahi maskenin siparişini nasıl vereceğiz? Kısaca izah etmeye çalışacağım. E-Devlet sitesine giriyoruz. Girdiğimizde karşımızda şöyle bir sayfa olacak. Türkiye gov tr, bakın gördüğünüz gibi. Buraya giriş yaptıktan sonra ücretsiz maske talebi yazıyor. Bakın en sağ alt tarafta. Buraya tıklıyoruz. Ya da şuraya maske derseniz, bakın maske diyelim. Karşımızda ücretsiz maske talebi yazıyor. Buraya tıklıyoruz. Sipariş vermek için E-Devlet'e giriş yapmamıza hiç gerek yok. Gördüğünüz gibi karşımızda sipariş ekranı var. Önce buraya kendi kimlik numaramızı giriyoruz. Daha sonra şuralara adımızı soyadımızı giriyoruz. Aile bilgileri yazıyor. Buraya tıklıyorsunuz. Aile bireyi kaç tane ise, yani 20 ile 65 arasında ailede kaç kişi varsa o kadar ekleme yapacağız buraya. Kesinlikle 20 yaşından küçük ya da 65 yaşından büyük olanları eklemiyoruz. Çünkü buraya zaten kimlik numaramızı ve adımız, soyadımızı girdiğimizde sistem bizi otomatik olarak tanımış olacak yaşımızı. Buraya aile bireylerinden bir tanesini giriyoruz. Sonra şuraya giriş yapıyoruz. Tekrar bir aile birey daha eklemek istiyorsak buraya tıklıyoruz. Kimlik numarasını giriyoruz şu bölüme. Sonra adını soyadını devam ediyoruz. Cep telefonu yazarken sıfırla başlıyoruz. Yani sadece telefon numarasını yazmak yetmiyor. Sıfır yazıp daha sonra telefon numarasını. İlimizi seçiyoruz. İlçemizi. Mahalle, köy, neyse artık cadde, sokak bilgileri. En son buraya adres bilgilerini. En son şuraya işte şuradaki işlem neyse o işlemin cevabını buraya yazacağız. Mesela burada kaç? 26 artı 4 30. Bunu yazdıktan sonra burayı seçiyoruz. Burayı seçtikten sonra maske siparişi ver dediğimizde eğer formda herhangi bir hata yoksa, her şeyi tam doldurdu isek karşımıza böyle bir sayfa çıkmış olması lazım. Bu kadar. Herkese iyi akşamlar tekrar.